Resim çekiyor musun beni? Resim çe Fotoğraf mı çekiyorsun dayım? Çektin mi? Hadi ha? Gerçek dayım, olmamış. <gülüyor> <gülüyor> dayım, çektin mi beni? <laughs> tamam, getir bir bakalım resimlere, getir hadi. <laughs> çektim <bir dayı> ben. <laughs> Be Kimi çektin? Çektim dayı. dayım. Ha. Güzel çektin mi resimleri? <laughs> Hadi bir de anne ne yiyecek? <laughs> tamam uzun ömrün çok olsun. Allah'ım şöyle kocaman kocaman hayırlı insan. Oh, <gülüyor> <gülüyor> Ha? <gülüyor> <gülüyor> Anneyi de çek, hadi. Hadi, hadi. gülümse. de annesi. Gülümse. dede de Bir de dede. çek. Bir de gülümse de. Hadi ara. Hadi, sen, hadi <gülüyor> <gülüyor> Tamam gözüm çok artık. Şey. Yeter bu kadar dayım. Bitecek onun pili yeter. <laughs> tamam yeter artık. <laughs> tamam gülümseceğim. <laughs> <laughs> Şu tarafa bir de dayıyı çek ama. Dayı gülümse de. Gülümse. <laughs> <laughs> Dayım ne güzel çektin öyle resimler ya. Çok çok. Hani gülümsedim dayı mı? Hani gülümse. dayı <laughs> Dayım acaba ters mi tutuyorsun? Bir de öbür taraftan çek bakayım. <laughs> Çevirişe bak. <gülüyor> <gülüyor> Yok hadi şöyle çevir. Öbür tarafına <gülüyor> <gülüyor> Bir de, bir de ha bir de öyle çevir dayım öyle çek bakayım. <laughs> Yo, illa o göze gelecek. Bak, <laughs> öyle, öyle çekmiş. İşte işte. ya geç bak. <laughs> bak bakayım bana, <laughs> çok güzel fotoğraflar çektim de. Günaydın dayım. Çek bakayım. <laughs> Aferin. Anne gülümse. <laughs> Gülümsedim. Hadi yeter ama bak gözün acıdı. Ne oldu daha Hayır. <laughs> bak öyle çekilmez. Hadi çektiklerine bir bakalım. Hadi çektiklerine bir bakalım. Gari. Hadi yavuz. <laughs> <laughs> hadi gel bir bakalım. Hadi gel uzun bir bakalım. Hadi gel uzun. Bir de ben seni çekeyim. Ha, kapat da kapat öyle ver. Abi çay koyayım. Hayır.